Buyur ağam, şifa niyetine.
Dur be hasret. Çayın vakti mi şimdi? Oğullarının başımıza açtığı dertle uğraşıyorum ben burada. Çayı zıkkım niyetine uzatır gibi. Tövbe tövbe. Sen de dönüp durma mahpus kaçağı gibi.
Kardeşimin bir günahı yoktur baba. Yeşil'i ben tutamadım elimde.
Belki de yazgıdır ağam. Yoksa o aciz kadın koca ağanın elinden nasıl kaçar?
Ya ben de katil miyim sanki kadın? Onurun, haysiyetin iki paralık edilmesinin bir bedeli vardır. Ya olmazsa kim dinler senin ağalığını, adamlığını?
Bunun bir bedeli olacak elbet. Biz onun üstüne yürüdükçe onun ruhu bir karabasan gibi üstümüze çöktü. Hanemizin dirliği birliği bozuldu. Belki de oturup tekrar düşünmek lazım.
Kan dökerek değil, farklı yolla öldürmek lazım. Hem sadece onu değil, bütün bıçakçıları. Hepsini kan dökmeden yok etmek lazım.